Çok beklettik. Hemen alalım mı?
Tabii buyurun. Ada çayını da getirin.
Alo.
Efendim.
Buyurun efendim.
İbrahim hocamla görüşecektim.
Buyurun.
Hocam iyi günler.
Hürmetler buyurun.
Hocam ben yüksek bir yerden düştüm. Dolayısıyla ayağım kırıldı. O travmadan yüksek bir şeker çıktı.
Evet.
Tedavi sonucu şekerim düştü. Şu anda da ölçtürüyorum 176 falan o civarda.
Her türlü şeker rahatsızlığına karşı
Doktorum bana ilaca devam diyor. Bana şeker için bir çözüm.
şeker, tansiyon, kolesterol için. Şeker, tansiyon, kolesterol hapları düzenli ve sürekli alındığı için böbreklere zarar verir. Kronik böbrek yetmezliğine sebep olur bir, karaciğer yağlanmasına sebep olur iki. Sürekli alınan ilaçlar vücuttan atılmıyor ki. Buradan al, oradan iç gitsin, su gibi değil bu. Aldığınız kimyasal ilaçlar nereye gidiyor? Beyne depolanıyor. Hafıza zafiyeti başlar. Kalbe zarar verir. Karaciğer yağlanmasına sebep olur. Böbrekleri çürütür. Bize gelen kronik böbrek yetmezliğinden dolayı gelen hastaların %98'i kronik böbrek yetmezliğinden dolayı bize gelen hastaların tansiyon, kolesterol, diyabet hapı kullanmıştır. Bu hapı kullananlar insanlar sonunda Allah korusun sonu diyaliz, böbrek nakline kadar gider. Bu nedenle kimyasal ilaç çözüm değil. Bu gördüğünüz Keçisedefi Forte bizdeki yoncaya benzer. Bu bitkinin birleşiminde guanidin denen bir etken madde var. Buna bitkisel insülin diyebiliriz. İki Alman doktor, Profesör Doktor Reinwein, Profesör Doktor Müller yapmış oldukları araştırmalarda keçi sedefinin hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. En kısa sürede en kısa yoldan pankreastaki anormalliği ortadan kaldırır, şeker hastalığını ortadan kaldırır. Çok geç kalmadığınız sürece iyileşmeniz mümkün. Yani bazıları günde 60-70 ünite insülin vuruluyor.
Evet.
O zaman yani sıkılmış, artık içinde hiçbir damla su kalmamış limon gibi, posa. Ona bir şey yapamayız. Fakat yeni başlamışsa, henüz insüline geçilmemişse problem değil, tedavi edilir.